Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı geceler. Motora da arkadaşlar, bu benim zaten zincir yağım arkadaşlar, Putine'nin. Şu aparatı yeni aldım arkadaşlar. Şimdi ben daha bunu denemedim, deneyeceğim. Şu sarı çubuğunu keseceğim. Bunun arkadaşlar amacı, buraya böyle geliyorsunuz. Aa, bu şekilde. Bu şekilde bunu yağlıyorsunuz. Ben daha bunun bu çubuğunu kesik oraya göre ayarlayacağım. Şu şekilde bak, şu anda değiyor. Bunu yani az bir şey keseceğim. Yani bunun amacı ne? Yani zincirin işte buraya sağa sola tekere falan pisletmesin diye yani. Bütün pislik yani bunu böyle içinde bu şekilde tutması için. Yani bunun da maliyetinde 220 TL'di yani bu. Şu an ben bunu öyle bir deneme amacına koydum. Bunun da ağzını keserim bu yağın. Bu da daha zaten bu şekilde arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim size. Yani çıkıyor. Şuradaki dişleri görüyorsunuz. Bu şekilde 200 TL bir fiyatı var bunun yani. Hem motosiklet zinciri, bisiklet zinciri, yani temizlemeye birebir. Bunun da hediye göndermişler adamlar. Anahtarlık göndermişler. Direkt bu aldığım mağazanın ismi zaten bu da. Bu anahtarlığı da sağ olsunlar göndermişler. Motosiklet aksesuarları ve ekipmanları diyerekten. Şu benim zaten arkadaşlar kask temizleme şeyiydi. Bunu ben bayi bana işte hediye etmişti. Yani bu. Bunun da zaten o yağdandı. Bunun gibi beyaz yağda. Hemen dediğim gibi beyaz olmayanı aldım bu. Bu da şu anda çok az almış ama bu çok temizliyor. Bu motosiklet kask temizleme şeyi. Bunun aynısından hemen bir tane de ondan sipariş verdim. Gittim ondan da aldım. Aha. Aynısı. Onun aynısı. Bu da 500'lü. Şu şekilde. İkisi de aynı. Bakın şöyle göstereyim. Yazılar, mazılar ikisi de aynı. Dediğim gibi bu büyücü nasıl o yağ aldıysam, nasıl yağ büyükse bu da onun gibi. İkisi de 500 milimetrelik. Bak. Bu da bitmiş. Çok az kalmış. Aynı 650. Yani ikisi de aynı. Putine'nin malları zaten. Yani ben kaskımı temizledim hep öbür şeyde. Yani bu sprey çok güzel oluyor arkadaşlar. Yani temizlemeye memizlemeyi. Bunun da bir temizleme videosu gelir. Bu yeni aldığım spreyine de. Kısa bir video olaraktan atarım kaskı. Yeni aldığım kaskı hatta bununla temizlerim. Yani bu şekilde. Bunu biraz keseceğim. Onu daharıq. Yani bunda tek bu yağ değil. Farklı farklı motosiklet yağı varsa, zincir yağı, onunla da yani temizlersiniz yani. Böyle bunların ikisini de internetten aldım. Neomi'den aldım. İkisine bir 60 TL bir indirim kuponu geldi. 535'e mi öyle bir şey aldım. Ya kask temizleme ile zincir temizleme aparatı bu şekilde.
Yani bir deneyelim hele bunu. Bu nasıl olucu, nasıl olmayacağı. Yani ben böyle şeyleri acı biraz arkadaşlar kılım yani. İşte bu kas temizleme olsun, zincir temizleme spreyi olsun. Bu şekilde yani. İşi bitti mi geri yerine koyun. Bak kaskım, yazık kaskım. İşi bitti bak. Güzelce temizledim. Bununla temizledim. Bu küçük kas temizlemeyle. Güzelce onu da sildim. Kendine bez kılıfı var. Kılıfına koydum. Benim kutu da bu NCR'nin şimdiki kutuya koydum. Onu da poşete koydum. Yazın olduğunda geri tekrardan onu kullanırım. NCR'ye oraya koyarım. Bahar belki NCR'ye devam ederim. Biraz onu kullanırım. Yarın bir gün de param iyi olduğunda daha iyilerini, daha kalitelilerini alırım yani. Yani ondan ya şimdi NCR'nin camına benim şimdiki kullandığım kask bir değil yani. Arasında da alaca fark var yani. Bakayım hele bu çanta da açık mıydı? Aha şimdiki zaten kullandığımız kask da bu. Şunlar da üstünden zaten hediye geldi. Ya bunların camı ben şeye de baktım. Öbür kasklara baktım. Bu L52 mi LS2 mi ne ona da baktım. Onun da camı vizyonu ince. Hatta onunkine baktım. Onunki çene açılmayan düz versiyonu güneş gözlüğü yoktu onda ben. Baktım yani güneş gözlüğü yoktu. Bak bunda güneş gözlüğü var. Aynı burnunu korumak için rüzgarlık da var bak burada içinde. Yani ondan. Ya benim şu anda bu kask denedim. İşimi görüyor mu? Görüyor arkadaşlar. Tabi paranız varsa gidin daha iyisini, daha kalitesini alın yani. Hepsi şu anda paranın durumuna. Motoru da kaç günden belli yıkayamadım. Yıkasam yine aynı pislenecek. Bizim de bu yolunda yol çalışması var. Çamur mamur. Yoksa ben bunu bugüne koymamdı yani. Anca pazar günü veya da cumartesi günü yıkarım bunu. Güzelce yerine koyarım geri garaja. O şekilde yani. Hem de zincirini de yağlarım hem de o zincirini de denerim. Onunla da bir video gelir. Bu kaskı da temizlerim. Onunla da bir video gelir. Takipte kalın arkadaşlar. Hadi size iyi akşamlar.